Saygıdeğer Üsküdarlar, burası Çamlıca. bin yüz elli üç ada yirmi parsel, kırk beş bin metrekare bu parselimiz. Bu parselimiz bölündü, küçüldü. Yeni parseller oluştu. Burada en önemli kriter şu. yüz metrekare tapumuzun karşılığında yüz elli metrekare inşaat hakkımız var. Tapularınızı tamamlayın. Binalarınızın, dairelerinizin büyüklüğü önemli değil. Önemli olan tapudur. Vatandaşlarımız şunu soruyorlar. Nereden tapu alacağım? Bu parselin içinde tapu satın aldığınızda binanızın olduğu yerde binanın tapunuz büyüyecek. Bu yollar, bu gördüğünüz yollar şu andaki mevcut hisseli tapularımızın içinde. Yani her yüz metrekare tapumuzun otuz kırk metrekaresi kamuya aittir. İmarımızda bir sıkıntı yok. İmarımız çok güzel. Emsalimiz bir buçuğa geliyor. Bizim yapmamız gereken, eğer tapularımız azsa tapularımızı tamamlamak. Bunun için ne yapmanız lazım? Emlakta uzman olan Selahattin Özgür arayın. Selahattin Özgür sizlere her ada parselde tapu sahibi yapacaktır.